Adana'da 16 yaşındaki bir çocuk polis merkezine giderek kendisini film izleyip elle taciz ettiğini ileri sürdüğü üvey babasını pompalı tüfekle vurduğunu söyledi. Bunun üzerine polisler çocuğu gözaltına alıp sağlık ekiplerine de haber vererek adrese gitti. Eve giden sağlık ekipleri göğsünden vurulan şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Polis olayla ilgili çalışma başlatırken katil zanlısı 16 yaşında olduğu için Adana Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Zanlı burada psikolog eşliğinde alınan ifadesinin ardından adli tıp birimine götürüldü. Polis zanlıya karşı tarafın zarar verme ihtimali üzerine adli tıp ve adliye önünde önlem aldırdı. Polis yeleği giydirerek olası bir saldırının da önüne geçmek istedi. Sağlık kontrolünden geçirildikten sonra adliyeye sevk edilen zanlı çıkarıldığı nöbetçi mahkeme tarafından tutuklandı.